Az da kenara.
Aslında güzel bir maç oldu. Daha farklı olabilirdi. Çok gol kaçırdık. Galatasaray daha iyi günler için çalışıyor. Bence önümüzdeki günlerde daha iyi, daha çok gol atan bir Galatasaray izleyeceğiz. Bugün de bunun emareleri görüldü. Ben oyuncularımı ve teknik adamları tebrik ediyorum. Yani güzel bir maç seyrettiler, güzel bir Galatasaray seyrettiler bize.
Başkanım çok büyük emek sarf edildi, transferler yapıldı.
Yani.
Nasıl bir Galatasaray bekleyecek Galatasaray taraftarı bundan sonra? Hani bir de şu var, belki çok erken konuşuluyor ama şimdiden Galatasaray'ı şampiyon ilan edenlerin sayısı çok. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Lig uzun bir maraton. Daha ligin başındayız. Yani şu anda öyle şampiyonluk falan konuşmak yanlış olur. Şunu kabul etmek lazım ki yaklaşık 26 tane oyuncu takımdan ayrıldı. Bunun yerine 13 tane yeni oyuncu geldi. Tabii yeni bir takım hüviyetindeyiz. Çalışıyoruz. Birbirine takımın alışması kısa bir süre alacaktır. Bu süre zarfında seyircilerimize gene çok güzel bir futbol seyrettirmek istiyoruz. Ama tam randımana geçtiğimiz zaman, yani gelen bütün oyuncuların takıma intibakı halinde bambaşka bir Galatasaray seyredeceğimizi ben şimdiden seyircilerime vaat ediyorum, taraftarlarıma vaat ediyorum.
Başkanım, Yusuf ve Rashica ilk kez forma giydi bugün kısa sürede olsa. Onlar hakkında neler söylemek istersiniz?
Vallahi yorumculara sormak <laughs> lazım. İki fırtına gibi ikisi de önümüzde bir yarım saat daha olsaydı herhalde bir 2-3 gol daha olurdu diye düşünüyorum. Çok iyi oyuncular, yani Galatasaray'a yakışan oyuncular. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki maçlarda onları da izleme fırsatını bulacağız. Özellikle Yusuf ben çok beğendim. Rashica da gene öyle. İkisi de kanatlarda çok iyiydiler. Takımın hepsi iyiydi. Birbirinden ayırmak veyahut da şu iyi bu kötü demek bence yanlış. 3 puan aldık. Onun tadını çıkarmamız lazım. Önümüzdeki hafta Cuma gününe kadar. İfade etmek istediğim en önemli şey, yeni bir takım hüviyetindeyiz. Demin de ifade ettim, 26 kişi ayrıldı, 13 kişi geldi. Dolayısıyla birbirine alışmaları, tam takım olmamız kısa bir süre alacaktır. Kısa bir süre sonra inşallah çok daha formda, çok daha güzel, seyir zevki yüksek olan bir Galatasaray seyredeceğiz.
Sayın Başkan, bu takımın Avrupa Kupalarında olmasını ister miydiniz?
Avrupa Kupası'nda olmayı kim istemez? Elbette ki Galatasaray bir Avrupa takımıdır. Avrupa'daki Türkiye'nin en büyük temsilcisi, en başarılı temsilcisi Galatasaray. Galatasaray'ın her zaman, her sene Avrupa'da olması gerekir. Galatasaray özellikle Cumhuriyet'in 100. yılında Avrupa'da olmak için elinden geleni yapacak ve Galatasaray Avrupa'dır, Galatasaray Avrupalıdır.
Teşekkür ederim.
Başkanım, bir şey daha sormak istiyorum transferle ilgili gene. Geçen sezona göre 200 bin euroluk daha düşük bir transfer yapıldığını biliyoruz. Fakat söylenilen de şu var, hani ne kadar çok para harcadığınız şeklinde de yorumlar yapılıyor. Bunun formülü neydi başkanım? Bunu açıklamak ister misiniz?
Şimdi transferlerle ilgili açıklamayı yarın Galatasaray TV'den bir bilgilendirme toplantısı yapacağım. Orada daha detaylı olarak taraftarlarımıza, bizi seven, Galatasaray'ı izleyen herkese çok detaylı bir şekilde transferlerle ilgili bilgi vereceğim.
Burada hiçbir şey söylemek istemez misiniz başkanım? O formülle ilgili.
Icardi ile de ilgili.
Heyecanı yarına taşıyacağım.
Sayın Başkan, peki mali açıdan Galatasaray'ı zor durumda bırakacak bir tablo oluşmadı değil mi? Yani bu transferlerin ardından.
Hayır. Detayları yarın alacaksınız. Dolayısıyla biz öyle bir şey yapmayız zaten.
Teşekkürler.
Transfer döneminin şampiyonu Galatasaray'ın yaptığı operasyonlar gün yüzüne çıktı. Mata, Lucas Torreira ve Dries Mertens görüşmelerinin perde arkasındaki dev operasyonun detaylarına ulaşıldı. Yıldız transferleri için WhatsApp grubu. Önemli transfer olarak görülen yıldız futbolcular için WhatsApp grupları oluşturan Galatasaray'da bunlara çeşitli isimler verildi. Örneğin, Dries Mertens transferi için oluşturulan gruba, Gheorghe Hagi'nin ismi verildi. Akımın yıllık bütçesi aşağıya çekildi. Galatasaray kadrosuna kattığı 13 oyuncuya bonservis ve kiralama ücreti olarak toplam 23,7 M avro harcadı. Aslan, kiralık olarak sadece Seferovic'in kulübü Benfica'ya 1 milyon euro verecek. Icardi, Mertens, Mata, Torreira, Oliveira, Seferovic, Dubois, Midjö, Yusuf Demir, Rashica, Abdülkerim Bardakçı, Ross, Kazımcala kadrosunu güçlendiren Galatasaray takım değeri de geçen sezona göre yaklaşık 60 milyon euro yükselerek 158 milyon euroya çıktı. Buna karşılık takımın yıllık maaş bütçesi 32,4 milyon eurodan, 30,9 milyon euroya indi. Hedef Avrupa Kupası. Bu sene ligde şampiyonluğa ulaşmak isteyen Galatasaray, önümüzdeki sezondan itibaren Avrupa'da kupa almanın hesaplarını yapacak.